Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün de size yine güzel harika bir model paylaşacağım. Bebek örgülerinde, anne örgülerde, battaniyelerde, hırkalarda, yeleklerde, kazaklarda, her türlü örgülerinizde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bakın özellikle bebek örgülerine çok yakışan, kolay, güzel bir model. Evet, arkası bu şekilde. Modelimin detaylı anlatımına geçmeden önce küçük bir ricada bulunmak istiyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup bana destek verirseniz çok sevinirim. Çıkan zili aktif hale getirdiğinizde bu tarz videolarımdan haberdar olursunuz. Evet, abonelikler kesinlikle ücretsizdir. Tekrar beni seyrettiğiniz için, desteklediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum. Evet, detaylı anlatıma geçiyorum inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Arka sıradayım. Modelimizi arka sıradan kuruyoruz. Arka sırada ilmeklerimin tamamını düz olarak örüyorum. Ben bir sıra e, haroşa olarak ördüm. Modelimiz üç ilmekten oluşuyor. üçün katları üç buçuk numara şiş ile çalışıyorum. Orta kalınlıkta bir ip. Sizin istediğiniz iple, şişle çalışabilirsiniz. İlk sıramızı düz olarak örüyorum. Şimdi ön sıradayız ve modelimi kuruyorum. Ön sıradayım. Kenar ilmeğimi ördüm. Kenar ilmeğimden sonra bir tane düz örüyorum. İki ilmeği birlikte topluyorum. Bir doladım, iki, bir tane daha çıkarıyorum, üç. üç tane ilmek çıkarttım iki ilmeğin içinden. Bir düz örüyorum. bir, iki, üç ilmeğin içinden, iki ilmeğin içinden üç ilmek çıkartıyorum. Bir düz örüyorum. iki ilmeğin içinden üç tane ilmek çıkartıyorum. Bir düz ördüm. Doladım. iki ilmeğin içinden üç tane ilmek çıkartıyorum. Bir düz örüyorum. bir, iki, bir, iki ve üç. Bir tane düz ördüm.
Arada bir düzümüz var. İki ilmeğin içinden üç tane ilmek çıkartıyoruz. Bir düz örüyorum. Bir, iki. Kenar ilmeğimi ördüm. Şimdi arka sıradayım. Kenar ilmeğimi örüyorum. Bir, iki tane ters ilmek ördüm. Burada artmış olduğum ilmek ve bu ters ilmeği ikisini birlikte örüyorum. Bu ikisini ters ördüm. Üçüncü ilmeğimi ortadaki düzle birlikte örüyorum. Bir, iki, iki ilmeği birlikte örüyorum. Bir, iki, diğer ilmeği bu tersle birlikte ikisini bir edip örüyorum. Bir, iki, bu iki ilmeği birlikte örüyorum. Bir, iki, iki ilmeği birlikte örüyorum. Bir, iki, son iki ilmeği birlikte örüyorum. Kenar ilmeğim. Evet, modelimiz bu şekilde. Şimdi bu sıra ilmeklerimin tamamını ön sıradayız. Düz olarak öreceğiz. Modelimiz dört sıradan oluşuyor. Tamamını düz olarak ördük. Şimdi tekrar arka sıradayım. Bu defa yine düz öreceğiz. Arkada da bir sıra düz örüyoruz.
Düz olarak ördüm. İlk ilmeğim, kenar ilmeğim. Kenar ilmeğimden sonra iki tane düz örüyorum. Bir, iki. Bu ortadaki iki ilmeği bir, iki, üç. İçinden üç tane ilmek çıkartıyorum. Bir tane düz örüyorum. Bu ortadaki, bakın şöyle göstereyim. Bir yıldız sağ sola açılıyor. Ortadaki ilmeği düz olarak örüyoruz. Diğer iki ilmeğin içinden üç tane ilmek çıkartıyoruz. Bir düz, bir, iki, iki ilmeğin içinden üç tane ilmek çıkartıyoruz. Bir düz, bir düz örüyorum. İki ilmeğin içinden bir düz ördüm. Evet, bir, iki tane düz örüyorum burada. Ön sırayı tamamladım. Şimdi arka sıradayım. Kenar ilmeğimi örüyorum. Bu iki ilmeği aynı şekilde ters olarak ördüm. İki ilmeği ters örüyorum. Burada artmış olduğum ilmek ve diğer ters ilmeği ikisini birlikte ters olarak örüyorum. İki ters, diğer üçüncü ilmeği diğer ilmekle birlikte kesiyorum. Bir, iki, üçüncüyü birlikte örüyorum. Bir, iki, üçüncüyü birlikte örüyorum. Bir, iki, üçüncüyü birlikte örüyorum. Bir, iki, üçüncüyü birlikte ördüm.
Bir tersim var. Şimdi tekrar ön sıradayım. Bir sıra önden düz olarak öreceğim. bir, iki, üç. Sıramı ben tamamlayıp geleyim. Evet. İlmeklerimi düz olarak ördüm. Şimdi arka sıradayım. Arka sırada ilmeklerimi yine düz olarak öreceğim. Tamamı düz olarak örülüyor. İlmeklerimi düz olarak ördüm ve tekrar ön sıradayım. Bu defa bu iki ilmenin iki ilmeği topluyorum. bir, iki, üç tane ilmek çıkartıyorum. Bir tane düz örüyorum. İki ilmeği birleştirdim. üç tane ilmek çıkarttım. Bir düz örüyorum. bir, iki, üç tane ilmek çıkartıyorum. Bir düz örüyorum. bir, iki, üç tane ilmek çıkartıyorum. Bir düz örüyorum. bir, iki, üç. Bir düz ördüm. bir, iki. Bu iki ilmeğin içinden üç tane ilmek çıkartıyorum. Bir düz örüyorum. bir, iki, bir düz ördüm. Bu şekilde bu ikisini içinden üç çıkarttık. Diğerinde bu ikisinden çıkartıyoruz. Kaydırıyoruz modelimizi. Sürekli kaydırıyoruz. Arkada yine aynı şekilde terslerimizi ördük. Bu tek ilmeği de ters örüyoruz. bir, iki ters. Bu iki ilmeği artmış olduğumuz ilmeğiyle diğer ilmeği ikisini bir edip ters olarak örüyoruz. iki, ikisini birlikte ters ördüm. bir, iki, ikisini birlikte ters örüyorum. bir, iki, bu ikisini birlikte ters örüyorum.
bir, iki, ikisini birleştiriyorum. Üçüncü ilmeği bir, iki ilmek ördüm. üç ve dördüncü ilmekleri birlikte örüyorum. bir, iki ördüm. Burada iki ilmeğimiz kaldı. Bunun ikisini birlikte örüyorum. Evet, modelimiz bu şekilde. Örecek olan herkese kolay gelsin diyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorum atarsanız çok sevinirim. Çıkan zili aktif hale getirdiğinizde bu tarz videolarımdan haberdar olursunuz. Evet, hoşça kalın, hayrına kalın, Allah'a emanet olun.